Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve 24 dolarlık bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamaya güzel item almayı deniyor olacağız. Sizler de burada benimle birlikte oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına gelip buraya NEKEC yazıp uygula derseniz %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiye alırsınız. Aynı işlemi buradaki yeniden doldur kısmına da buradaki promosyon kodu kısmına da yapabilirsiniz. Uygula deyince %10 bonus alırsınız ve 70 centlik bedava bakiye alıyorsunuz hocam. 10 dolar atarsan 1 dolar, 100 dolar atarsan 10 dolar, 1000 dolar atarsan 100 dolar gibi üst veya alt limit yok hocam. Kaç atarsan %10 alıyorsun. Gördüğünüz gibi buradaki kartına, kriptosuna, hediye kartına, skinle tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz, güzel itemler almak isterseniz hocam NEKEC kodunu kullanıp ekstra bonus alabilirsiniz. Ayrıyetten başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var. 81 tane katılımcımız var ve daha da 15 günümüz var neredeyse. 14 gün 17 saatimiz var. Videonun açıklamasındaki linkten gelip burada yazan kodla 4 dolar veya üzerinde bir yükleme yaparsanız eğer %10 ekstra bonus alıyorsunuz. Ayrıca çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Bu yatırdığınız 4 dolar veya üstüne kadar yatırsanız yatırın. Bakiye yine size kalıyorsa. Ayrıca burada Twitter'da paylaşma şeyi var. Ona da gir çık yapsanız yeterli oluyor. Bir bıçak bir de eldiven veriyorum sizlere. Tek yapmanız gereken dediğim gibi açıklamadaki linkten gelip gerekli şartları yerine getirmeniz. Gördüğünüz gibi 81 tane katılımcımız var ve daha da 14 günümüz var. Sizler de gelip burada şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Belki size çıkar, belli mi olur. Şimdi hocam hazırsanız videoya geçelim. Şimdi hocam bugün yine case battle oluşturalım bir tane. Buradan ne oluşturalım hocam? Şöyle gelelim. Ya bakiyemizin yeteceği bir şey oluşturalım. Tam bakalım hocam. Şuraya bir maksimuma 20 dolar yazalım. Ne ekleyebiliriz? Şöyle bakalım hemen. Cover'dan ekleyelim bir tane. Bir tane CS2 Prime'dan, bir tane de Skirmish'ten ekleyelim. 22.05 dolar. Kullanıcılarla dedim. 1v1 dedim. Herkes açık dedim. Buradan başlat dedim hocam. Bakalım gene olunca devam ettireyim ben. Bir tane Rus bayraklı arkadaş geldi hocam. Hadi bakalım hangimiz güzel bir şey alabileceğiz. Biz önde başladık. Gayet güzel hocam. Bu da mı güzel? Çok güzel. 32 dolarlık bir tane mekon çektik. Gayet güzel hocam. Buradan ne verdik? Gol çok güzel. Buradan da bir tane watch çektik. Çok güzel oldu hocam. 22 dolarımız oldu bizim 51 dolar. Bunları satıp geliyorum hemen ben. Dediğim gibi sattım itemleri ve geldim hocam. Bir tane daha case battle oluşturacağız tabii ki de. Bu hemen bize bu kadar ufak bir katlama yetmez. O yüzden oluştur dedim yine. Neyden ekleyebiliriz? Şöyle bakalım, tarayarak gidelim gözümüzle. Hocam şöyle bir tane Blue Stickers'tan ekleyelim. Bir tane DNA Collector'dan ekleyelim. Şöyle bakarak gözümüzle tarayarak gidelim. Güzel bir şey gördüğünce ekleyelim hocam. Kullanıcılarla 4v1 herkes açık dedim. Başlat dedim hocam. Bakalım gelen olacak mı? Eğer olmazsa ben yine devam ettiririm. Kenzie, Combo ve Prime PR adında 3 tane arkadaşımız da geldi hocam. Bakalım hangimiz güzel bir şey alacak. Çok güzel, çok güzel. Yani 29 dolarlık bir sticker çekerek başladık. Çok güzel oldu hocam. Tamam. Diğerlerinden biraz zor geldi ama olur öyle. Sıkıntı yok. Bu da mı pahalı bir şey? Yok. Bu da ucuz bir şeymiş.
Çok güzel çektik hocam ya. Yani o 29 dolarlık bir stickerla başladık. Gayet güzel oldu. Bakalım burada nasıl bir şey alacağız. Çok güzel hocam, çok güzel. Buradan da salmadık. Yine gayet güzel aldık hocam. Gayet güzel oldu. 29 dolarlık çektiğimiz sticker'ı bizi kurtardı ve yani 30 dolarlık battle 110 dolar ödedi neredeyse. Gayet güzel, gayet temiz oldu. Ben şimdi yine satıp geliyorum bunları da hocam. Yine sattım geldim. Gayet güzel. Yani o kaç dolar? 50 dolarla mı başlamıştık? Neye başlamıştık? Şu anda 110 dolara ulaştık bile. Şimdi ben daha da uğraşmak istemiyorum. Odin atacağım ve bitireceğim hocam. Savaş oluştur dedim hocam. Kasa ekle dedim. Buradan geldim. Onitaji kasasından koydum bir tane. Buradan da 3v1 dedim. Herkese açık dedim. Başlat dedim hocam. Daha da uğraşmak istemiyorum. Direkt Odin atıp bitireceğim ben. Kasa ekle dedim. Buradan da geldim. Onitaji kasasından bir geçen 100 dolarlık kasadan 3600 dolarlık kelebek almıştık. Doppler. Yine aynısından deneyeceğim. Kullanıcılarla 3v1 herkes açık dedim. Savaş oluştur dedim hocam. Bakalım gelen olunca devam ettireceğim ben. Hocam gelen olmadı. Ben de direkt botları çağırdım. Botlarla bakalım, hadi bakalım. Hangimiz güzel bir şey alacağız. Çok güzel. 390 dolarlık Asimov çektik ve diğerlerini de topladık. 557 dolarlık gayet güzel bir kar ettik hocam. Videoya başladık 50 dolarla videoyu bitirdik. Şu anda bitiriyoruz 560 dolarla. Gayet güzel katladık. Daha da zorlamak istemiyorum. Çok güzel oldu hocam. 10 kat falan katladık. Gayet güzel, gayet temiz oldu. Dediğim gibi daha da zorlamak istemiyorum. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına gelip NEKEC yazıp uygula diyerek %10 ekstra bonus ve ayrıyetten 70 centlik bedava bakiye alabilirsiniz. Aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. Yani kaç atarsanız %10'unu alıyorsunuz ve yükleme yapmazsanız da yapsanız da yapmasanız da 70 centlik bedava bakiye alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi tüm ödeme yöntemleri mevcut. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip burada yazan gerekli şartları yerine getirerekten bu 200 dolar değerindeki çekilişime de katılabilirsiniz hocam. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Bay bay.